Herkese merhaba. Böyle bir başlangıç olsun istedim çünkü bugünkü videomuzun konusu 850 TL'ye alınabilecek olan en ucuz jeneratör. Şimdi şöyle, bu jeneratörle ben karavanımın sadece aküsünü işte %40'lara 30'lara indiğinde %60'lara 70'lere çıkartabilirsem benim için ne mutlu olacak. <laughs> Çünkü Uludağ'da kesinlikle güneşin hiç çıkmadığı ve sürekli kar yağışının olduğu dönemlerde bende bir tane panel var. O güneş paneli çok yeterli olmuyor. Dolayısıyla elektrik alamadığınız yerlerde jeneratör bayağı işimi görecek diye düşünüyorum. Ben de çok bir şey bilmiyorum bununla ilgili. Şimdi benzinliğe gideceğim. Size de onu da göstereceğim. Benzinlikte hem normal benzin hem de yağ alıyormuşsunuz. Normal iki zamanlı motorlara koyulan yağlardan onu karıştırıp bir şekilde oranları var. Hepsini karavanın yanına gittiğimde anlatıp size de göstereceğim. Haydi benzinliğe gidelim. Size tam bu videoyu çekerken burada yaralı bir kuş gördüm. Şimdi ona yardım etmek isteyeceğim. Çünkü galiba gerçekten yaralı. Bir şeyler getireceğim. Hiç kıpırdamıyor. Üşümüş olabilir, hasta olmuş olabilir. Bu bidonu aldım arkadaşlar. 5 litrelik de benzin aldım. Böyle iki zamanlı benzinli motosiklet yağı almanız gerekiyormuş. Şimdi gidelim karışımımızı yapalım bakalım. Jeneratörün genel özelliklerinden bahsedersek burada bir kapatma açma düğmesi var. Burada jiklesi var, manuel bir şekilde kontrol ettiğiniz. Kapatıp açma düğmesini açtıktan sonra jikleyi çalıştırdıktan sonra açıyorsunuz, bu konuma getiriyorsunuz. Burada da bir tane benzin hortumunun kapatıp açma şeyi var. Bunu da bu şekilde On konumuna getiriyorsunuz. Şu an off'ta. Burada da basıp stop ediyorsunuz. 220 volt çıkışı. Yanında gelen ürünlerde de şöyle bir kablo var. Buradan akünüzü direkt şarj edebiliyorsunuz. Böyle takıyorsunuz buraya. Şu şekilde takılıyor. Ben aküyü bununla şarj etmeme gerek yok. Zaten benim 220 girişine kabloyu taktıktan sonra akümü kendisi otomatik şarj ediyor. Böyle bir şey çıkmış. Bunu anlayamadım neden koyduklarını. Bu buji anahtarı. Bujiyi sökmek için yerinden burada. Bir tane de çift taraflı hem yıldız hem düz tornavidası olan bir minik bir tornavida koymuşlar. Güzel, değişik bir jeneratör. Yani bu fiyata fiyat performans olarak kesinlikle karavancıların alıp da durması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü olup olmadık yerlerde gerçekten akümüz bitebiliyor. Bence çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Tabii ki paranız varsa 3-4 bin liralık jeneratörler kesinlikle daha güzeldir. 850 TL'ye bu da iş gördü. Taktım. Hemen akümü doldurmaya başladı. Karavanın aküsü, şu an karavana geldim. 12.7'lerde. Bakalım şimdi ne olacak? Karışımı yaptım. Karışımda şöyle göstereyim size nasıl yapacağınızı. Şurada ölçüleri var. İlk 30 saate kadar 30'a 1, 30 saatten sonra 50'ye 1 ölçüsüyle karışım yaptım. Ben 50 cc yaptım. Yani 4 litre benzin alıyor. 4 litre benzinle yaklaşık 6 saat çalışıyor. Ben yarım litre benzin karışımı yaptım. İçine attım karıştırarak. Hatta biraz daha karıştırayım şimdi tekrar. Ve yarım litreyle yaklaşık 45 dakika çalışacak herhalde. Başlamadan önce bunu 10 düğmesine getiriyorsunuz. Bu cikle kapalı olması gerekiyor. Burada da yan tarafta 10'a getirmeniz gerekiyor. Bu benzin geçişini sağlayan hortum. Boşluğunu alarak ve tam gaz veriyorum. İlk çalıştırdığımızda yaklaşık 2-3 dakika falan boşa çalıştırmanız gerekiyor. Sesi gayet güzel. Çok değil bence.
Ve karavanın içine girelim. Şu an doldurduğunu görüyoruz. Az önce 12.7 idi. 13.5, yani en yükseğe kadar şu an şarj ediyor. Zaten sesinden de belli. Ben bu arada karavandaki 220 voltla çalışacak bütün her şeyi gaz moduna çevirdim. Bu çok önemli. Bunu mutlaka böyle yapmanız gerekiyor. Yüklenmemesi için jeneratörün. Buzdolabını sadece gaza çevirdim. Aynı şekilde ısıtma sistemini de, ALDE sistemini sadece gazla çalışabilecek aşamaya getirdim. Bunu böyle yaparsanız hiçbir problem yaşamadan akünüzü direkt doldurabilecek şekilde jeneratörü kullanmış olursunuz. Çünkü bu 1 kV'lık jeneratör olarak geçiyor ama 1 kV değil, tam gazda çalışırsa 90 kV'ları falan bulabiliyor. Yani arka tarafa gelince bayağı sessiz ama yanına gidince 45-50 desibellere çıkıyor. Bu şekilde bir kısa bir tanıtım videosu olsun istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve kuşumuz canlandı. Birazdan onu salacağım şimdi. Besledik, suyunu verdik ve kendine geldi. Şimdi kuşu doğaya salma zamanı. Kendine geldin değil mi? Hadi uç artık. Uç. Hadi. Hadi dur bunu alayım. Şuradan alayım şunu. Hah. Hadi. Aferin be. Aferin sana. Böylelikle kuşu da özgürlüğüne kavuşturmuş olduk.